Ben patlıcanlarımı kızarttım arkadaşlar. Kızart, kızarırken çekmek istemedim. Çok yağ sıçratıyor ve ses geliyor diye. Patlıcanlarımızı kızartıyoruz öncelikle. üç tane patlıcan soydum e, ve bunları kızarttım. E, bir adet büyük boy soğanımı doğradım. iki üç e, sarımsağı da, iki üç diş sarımsağı da ince ince kıydım. Tavama sıvı yağımı döküyorum. Bir adet domates ve bir adet biberimi de ince ince doğradım. Evet, kavrulan soğanlarımın içine kıymamı atıyorum. Ee, benim buzlukta kalan bir kıymam vardı. Ben şu an onu kullandım. Ee, siz normal kıymayı da atın ama kısık ateşte daha sonra üzerini kapatarak e, biraz suyunu salmasını bekliyoruz. Evet, kıymamız hem yumuşayacak hem suyunu salacak. Yemeğe daha iyi özleşiyor. Bu bir püf noktası. Bir tatlı kaşığı salça koyuyoruz. Salçayla da biraz kavurduktan sonra domates ve biberimi ekliyorum. Bir su bardağı soğuk su ekleyip kapağını kapatıp haşlanmasını bekliyorum. Yani e, soğuk suyun ısınmasını. Evet, e, iç harcına şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Bir çay kaşığı tuzunu koyuyorum. Pul biber bir tatlı kaşığı, e, çay kaşığı, karabiber kaşığı, bir çay kaşığı da kimyon ekliyorum. E, et yemeklerine çok yakışıyor. Karıştırıyoruz ve altını kapatıyoruz. Beşamel sosu için bir çorba kaşığı unumuzu tencereye koyuyoruz. Tenceremizin altını açtıktan sonra sadece unumuzu sade bir şekilde hafif kavuruyor olacağız. Böyle e, kokusu çıkıyor olacak unumuzun. E, hafif de rengi değişiyor gibi olacak. Sadece tencerenin içerisine hiçbir şey koymadan yağını sonradan ilave edeceğim. Hafif bir kokusu gelmeye ve rengi dönmeye başladığında e, yağını eklemeye başlayacağız arkadaşlar. Evet, hafiften rengi döndü ve kokusu gelmeye başladı. Şöyle göz kararı yağ ekliyorum. Neye göre ekliyorum arkadaşlar? Bu yağ e, unla karıştığında hiçbir şekilde beyaz bir un içerisinde kalmayacak. Bu yağın içerisinde iyice unumuz gördüğünüz gibi çözülmüş olacak. Kıvamının akıcı olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, zaten şu an kavrulmuş olan unuma bir bardak soğuk sütümü ekliyorum. Ama toplamda üç bardak soğuk su ekleyeceğiz, e, soğuk süt ekleyeceğiz. Şimdi iyice kaynayana kadar e, karıştırmaya devam ediyoruz. Hiç bırakmıyoruz. E, akıcı kıvam olacağını tekrar e, belirteyim sizlere.
Çok katı olmayacak, akıcı bir kıvamı olacak ama şimdi kaynadıkça yoğunluğu da ortaya çıkacak. Eğer istediğimiz yoğunluğa gelmezse, çok akıcı olmazsa unumuzla alakalı olabilir. Biraz daha süt koyabilirsiniz. Biraz daha açtırabilirsiniz. Ben kendi kıvamına geldiğinde size tekrar çekeceğim. Ee, sarımsaklarımız vardı biliyorsunuz doğradığımız. Sarımsaklarını içine atıyorum sosumuzun ve çok az, gene bir çay kaşığı civarı e, tuz ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet, şimdi size kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem hafif yoğun tarzı var hem de e, akıcı kıvamından tam yoğunluğa geçmedi. Bu şekilde bir beşamel sos bu yemek için lazım olan. Altını kapatıyoruz ve fırınımızı iki yüz dereceye ayarlıyoruz. Bir yandan e, yerleştirme yaparken e, bir yandan da fırınımız ısınmaya devam etsin. Evet, patlıcanlarımı kızartmıştım. Beşamel sosumu yaptım ve iç harcını hazırlamıştım. Şimdi bunları e, kaselere koyacağız. Öncelikle arkadaşlar beşamel sosumuzdan şöyle birer kepçe alt zemine seriyoruz. Yani en altta beşamel sosumuz olacak. Daha sonra patlıcanlarımızı şu şekilde içlerine diziyoruz. Şimdi üstlerine şöyle birer kaşık yayarak iç harcımızı ekliyoruz arkadaşlar. Harika bir yemek olacak. Biraz uğraştırdı bizi ama yemesi keyifli ve lezzetli. Şimdi üstlerine tekrardan kalan beşamel sosumuzu birer kepçe halinde döküyoruz. Bu zaten içinde eriyecek ve kaybolacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Üzerinde kalmayacak. Şöyle hepsine birer birer koyup yayacağım birazdan. En son üzerine e, kalan patlıcanlarımızdan şöyle birer ikişer dağıtıyoruz arkadaşlar. Şöyle üstlerine hem süslemesi için hem de tat vermesi için birer dilim limon ve biber ekliyorum.
Evet, domateslerimi ve biberlerimi de ekledim. Daha sonra üzerine eğer evde varsa ve kullanmak isterseniz böyle birer dilim rendeleyebilirsiniz. Ben rendelemek yerine dilimledim. Nasıl olsa eriyecek diye içerisinde. Ee, kaşar ekliyorum arkadaşlar. Birer dilim de böyle. Daha güzel bir tat olsun diye. Ve her şey bu kadar. Fırınımızı iki yüz derecede önceden ısıtmıştık zaten. Şimdi fırına göndereceğim. Ee, ve kaşarlar eriyip zaten çoğu malzeme pişmiş olduğu için kaşarlar eriyince e, fırından çıkaracağım. Evet, gördüğünüz gibi kaşarlarımız da eridi. Artık servise hazır durumdalar arkadaşlar. Ben sekiz tane kaseden yaptım. Güveç kasesinden. E, normalde altı taneden orantılı bir şekilde çıkıyor. Ben biraz abarttım. iki tane de fazla olsun dedim. O yüzden biraz daha malzemeleri yaymış oldum. E, ama siz altı tane yaparsanız daha rahat malzemeler de yeter. E, herkese afiyet olsun.